Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir paket oda sıcaklığında beklemiş olan yaş mayamız var. iki su bardağı ılık sütümüz var. Bir dolu yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Yaklaşık beş su bardağının yakında beyaz un kullandım. Mayamızı, sütümüzü, şekerimizi bir kabın içerisine alalım. İyice karıştıralım. Mayamız, şekerimiz, sütümüz birbirine iyice karışması gerekli. E, sütümüz böyle ılık olması gerek. Ne sıcak ne soğuk. Ben birazcık e, ocakta ısıttım. Serçe parmağımı yakmayacak ama sıcak olduğunu bilecek kadar ısıttım. İyice çırptım. İlk başta bir su bardağı unumu ekliyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Yeniden bir su bardağı kadar beyaz unumu ekliyorum ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Ben yaklaşık beş su bardağı kadar bir un kullandım. Tabii siz kontrollü olarak ekleyin mutlaka üç su bardağından sonra. Çünkü her un aynı olmayabiliyor ne yazık ki. üç su bardağı un kullandıktan sonra geri kalanını yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Ben yaklaşık yarım su bardağını ayrıyeten yoğurmak için ayırdım çünkü. İyice yoğuralım. Hamurumuz çok yumuşacık bir hamur olacak. Birazdan sizlere kıvamını göstereceğim. Hafiften ele yapışsın, hiç sıkıntı yok. E, elimizi yağlayarak da şekil verebiliriz. Sıkıntı olmayacaktır. Çünkü e, hamurumuz sert olursa çöreklerimiz de o kadar sert olacaktır. Ve mayalanırken de e, biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Hamurumuz çok yumuşacık, ideal bir kıvamda olacak. Birazdan sizlere kıvamını göstereceğim. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Ben birazcık da tezgahta yoğuracağım. Az önce söylediğim gibi yarım su bardağı unu da tezgahımın üzerine alıyorum. Bu şekilde e, tezgahta birazcık daha yoğuracağım. Çünkü e, hamur ne kadar çok yoğrulursa o kadar da çok lezzetli olacak. Birbirine daha çok karışacak mayalı bir hamur olduğu için. E, hem de mayalanırken daha güzel kabaracaktır, mayalanacaktır. Böyle puf puf bir hamur olacak. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. E, birazcık tezgaha un serperseniz daha kolay olacaktır. Yoğurmaya devam ediyorum. E, artık hamurum tamam toplandı. Sizlere de gösterdiğim gibi hafiften böyle ele yapışan bir hamur. Yaklaşık bir saate yakında hamurumu mayalandırıyorum. Böyle ılık bir ortamda mayalandırmayı tercih ediyorum. Daha güzel sonuç için mutlaka ılık bir ortam tercih edin. Tekrardan kabıma alıyorum. Kabı ağzını streçleyip ben kaloriferin kenarına koymayı tercih ediyorum. Ve bu şekilde.
Şimdi e, hamurumuz mayalanırken biz de patateslerimizi haşlayalım. bir kiloya yakın, hemen hemen yaklaşık bir kilo kadar patatesimi haşladım tuzlu suyun içerisinde. Böyle yumuşak bir kıvam olana kadar e, haşlandı. Şimdi e, patateslerimizi güzelce eziyoruz. İçerisine yarım su bardağı kadar bir e, süt ekliyorum. Bir su bardağı kadar da bir kase diyeyim hatta rendelenmiş kaşar peynirim var. E, isterseniz hani kaşar peynirini çok seviyorsanız biraz daha ölçüsünü artırabilirsiniz. Ben böyle bir kase kadar kullandım. Hemen hemen yüz elli iki yüz gram kadar. Şimdi e, sütümüzü, peynirimizi, patatesimizi bu şekilde ben patates eziciyle yaptım. E, dilediğiniz gibi ezebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Böyle pürüzsüz bir kıvam olana kadar e, yapıyorum. Bir yandan karıştırıyorum ki hepsi birbirine karışsın. Aynen bu şekilde. Şimdi tezgahımı hafiften bu şekilde yağlıyorum. Ee, ben patatesimi üçe böldüm arkadaşlar. Bu arada elinizi mutlaka yağlayın. Çok yağlı olsun eliniz ki patates elinize yapışmasın. Hatta birazcık da soğumasını beklerseniz daha iyi olacak. Ben e, acele ettirdim. Hamurum çünkü mayalandı, bayağı bir mayalandı. Birazdan göstereceğim. Acele acele yapmak zorundaydım. Soğumasını bekleyemedim. E, çünkü biraz daha dursaydı mayam ekşiyebilirdi. Sıcak bir ortamda durduğu için. Elimizi şimdi yağlayalım. Hamurumuzun şöyle mayasını hafiften bir alalım. Birazcık söndürelim. Tekrardan tezgah alıp bir iki daha e, yoğuracağım. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok yumuşacık bir hamur oldu. E, pidelerimiz de o kadar yumuşak olacak inşallah, çöreklerimiz. İster ekmek deyin, ister çörek deyin, ister pide deyin. E, çok lezzetli bir tarif. Biliyorsunuz pandemideyiz şu anda. Dışarıdan ekmek almak istemeyenler ve tek çeşitten sıkılanlar için bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Biz ekmek niyetine tüketiyoruz bunu. E, hamurumu üçe bölüyorum. Patatesimi de üçe bölmüştüm biliyorsunuz. üç tane beze çıkarıyorum. İsterseniz pidelerinizi daha küçük yapmak isterseniz dörde veya beşe de bölebilirsiniz. Ama e, bu ölçüde üç tane beze bence gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde elimle bir şekil vereyim. Evet. Yaklaşık üç tane çıkardım. Şimdi elimizi iyice yağlayalım. Hamurumuzu böyle dikkatli bir şekilde açalım. Çok fazla açmayacağız. E, merdane kullanmak yok, oklava kullanmak yok. Sadece eliniz ile açıyoruz. Tabii elinizi yağlamanız mutlaka gerekli. Yoksa yapışabilir. Bu şekilde iyice açalım yuvarlak olarak. Çok fazla da bastırmayalım hamurumuza ki hem çok incelmesin hem de alt kısmına yapışmasın. Bu şekilde. Şimdi hazırlamış olduğumuz patatesli yuvarlaklardan bir adet içerisine ekliyorum.
Evet, şimdi hamurumuzun kenarlarından bu şekilde toparlayalım. Kenarlarını bükelim ki ağzı açılmasın. Patlarsa patateslerimiz dışına çıkabilir. O da hoş olmaz ne yazık ki. Ve de hamurumuzu ters çevirip bir köşede birazcık böyle mayalansın diye bekletelim. Daha güzel puf puf olsun. Aynı şekilde diğerini de böyle açıyorum elimle. Çok basit, öyle zor bir tarif değil. Kolay, çok da lezzetli olacak eminim. Ee, sıcak sıcak yerseniz eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Çayın yanına harika gidiyor. Tekrardan açıyorum. Patatesimi yeniden içerisine koyacağım. Çok fazla inceltmemeye özen gösterin, yoksa e, patlayabilir, patateslerimiz dışına çıkar. Diğerini yaptığımız gibi bunu da öyle kenarlardan kapatıyorum. İyice dürüyorum bohça yapar gibi ki açılmasın. Bunu da ters çevirelim ve orada bekletelim. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığımızı alıyorum. O fazlasıyla mayalandı çünkü. Elimi yeniden yağlıyorum. Şimdi çok fazla bastırmadan yavaş yavaş elimizle açıyoruz tekrardan hamurumuzu. Ben bir tepsiye yağlı kağıt serdim yapışmasın diye. İşimi sağlama aldım. Bilmiyorum yağlı kağıtsız yapışır mı ama yapışabilir. O yüzden mutlaka yağlı kağıt sermenizi tavsiye ediyorum ilk defa deneyecekseniz eğer. Elinizle böyle yağlayarak hafif hafif açıyorum kenarlardan. Çok fazla ortasına bastırırsanız patatesleri dışına çıkabilir. Bir yandan elimle düzeltmeye çalışıyorum. Tam böyle yuvarlak şekilde olsun diye. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Herkes yapabilir bunu. Bu arada fırınım yüz seksen dereceye ayarladım. Üzerine hiçbir şey sürmeyeceğiz. Bu şekilde atacağız. Parmağımla da ortasını deliyorum bu şekilde. Fırına sürüyorum. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Ben ayrı ayrı pişirdim arkadaşlar. Tek tek hepsini bir anda atmadım. Tek tek pişirdim. Ben e, kendi fırınımda yirmi dakikada pişirdim. yüz seksen derecede. Üzeri kızarana kadar fırında dursa yeterli oluyor. Alt üst kontrolü yaptıktan sonra fırınınızdan çıkarabilirsiniz hamurunuzu. Çıkardıktan sonra sıcak sıcak üzerine hafiften bir tereyağı sürmenizi tavsiye ederim ki daha puf puf yumuşacık olsun diye. Ee, sıcak sıcak da tükettik biz. Soğuyunca da yenebilir tabii ki. Bu şekilde göstereyim. Kıpkırmızı olana kadar pişirdim. Çok kolay bir tarif, inanın ki herkes yapabilir bunu. Çok basit oldukça da bakın bu şekilde sizler de e, tarifi denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.